Teşekkür ederim Sayın Başkan, saygıdeğer vekiller. İklim değişikliği sınır tanımayan ve ülkelerin gelişmişlik düzeyinden bağımsız olarak dünyamızın geleceği için en büyük tehdit olarak küresel gündemin ilk sıralarında yer alan sorunların başında geliyor. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nde iklim değişikliği uzun süre boyunca iklimde gözlenen doğal değişimler ile doğrudan ya da dolaylı olarak insan faaliyetlerinin neticesinde ortaya çıkan ve küresel atmosferin kompozisyonunu bozan değişiklik şeklinde tanımlanıyor. Dünya Meteoroloji Örgütü iki bin yirmi yılı iklim durum raporuna göre iki bin yirmi yılında küresel ortalama sıcaklık sanayi öncesi dönemin yaklaşık bir nokta iki santigrat derece üzerinde gerçekleşti. Keza iki bin on beş yılından beri altı yıl kayıtlarda geçen en sıcak altı yıl oldu. Dolayısıyla dünyamız hızla ısınıyor. İklim değişikliği konusunda bilimsel araştırmalar yapan Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli tarafından yayınlanan bir buçuk derecelik küresel ısınma özel raporunda da dünyanın iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden giderek daha fazla zarar göreceğini açıkladı. Kıymetli vekiller, ülkemiz iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı dünyanın en hassas noktalarından biri olan Akdeniz Havzası'nda yer alıyor. Geçtiğimiz Temmuz ayında yüksek sıcaklık ve kuraklık nedeniyle yaşanan afetlerin izlerini silmek için uzun ve yoğun bir mesai harcadık. Harcamaya da devam ediyoruz. Sayıları ve etkileri her geçen gün artan orman yangınları, seller, aşırı hava olayları sadece ülkemizin değil tüm dünyanın canını yakıyor. Dört mevsimin bir arada yaşandığı ülkemizde artık ne yazık ki ara mevsimleri de yaşayamıyoruz. Kıymetli vekiller, Türkiye iki bin dört yılında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ne, iki bin dokuz yılında ise sözleşmenin iki bin yirmi yılına kadar uygulama aracı olan Kyoto Protokolü'ne taraf oldu. Hepimizin malumu olduğu üzere iki bin on beş yılında Fransa'nın Paris kentinde gerçekleştiren Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi birinci Taraflar Konferansı'nda iki bin yirmi sonrası iklim değişikliği rejiminin çerçevesini oluşturacak olan Paris Anlaşması'nı kabul, kabul edildi. Paris Anlaşması beş Ekim iki bin on altı itibariyle küresel sera gazı emisyonlarının yüzde elli beşini oluşturan En az elli beş tarafın anlaşmayı onaylaması koşulunun karşılanması sonucunda dört Kasım iki bin on altı itibariyle yürürlüğe girmiştir. Ülkemiz Paris Antlaşması'nı yirmi iki Nisan iki bin on altı tarihinde New York'ta düzenlenen yüksek düzeyli imza töreninde yüz yetmiş beş ülke temsilcisiyle birlikte imzalamıştır. Anlaşmanın uzun dönemli hedefi küresel ortalama sıcaklık artışının sanayileşme dönemi, sanayileşme öncesi döneme göre iki derece altında tutulması, ilave olarak ise bu artışın bir buçuk santigrat derecenin altında tutulmasına yönelik küresel çabaların sürdürülmesi olarak ifade ediliyor. Kyoto Protokolü sadece gelişmiş ülkelere hedef alırken Paris Antlaşması her ülkenin küresel iklim eylemlerine kendi imkanları doğrultusunda mümkün mertebe katkı sunmalarını öngören bir yaklaşıma sahip. Diğer bir ifade ile herkesi ancak gücü ve kabiliyetleri ölçüsünde iklim değişikliği ile ortak mücadeleye davet ediyor. Yine bununla birlikte anlaşma, iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine maruz kalan ülkelerin uyum ve azaltım kabiliyetlerinin artırılması amacıyla özellikle gelişmiş ülkelerin en az gelişmiş ülkeler ve küçük ada devletleri olmak üzere ihtiyacı olan ülkelere finansman, teknoloji geliştirme ve kapasite geliştirme imkanı sağlamalarını öngörüyor. Burada ifade ettiğim hedeflerin belirlenmesinde ve uygulanmasında en önemli sac ayaklarından birini hiç kuşkusuz ulusal katkılar oluşturuyor. Anlaşma ile ülkelerin iklim değişikliği ile mücadele kapsamında ortak fakat farklılaştırılmış sorumluluklar ve göreceli kabiliyetler ilkesi uyarınca gerçekleştirecekleri azaltım, uyum, finans, şeffaflık, teknoloji transferi ve kapasite geliştirme konusundaki anlaşmanın temel hedefini yerine getirmeye yönelik faaliyetlerin yer aldığı ulusal katkı beyanlarını her beş yılda bir güncellenerek sekreteryaya sunmaları öngörülmüştür. Ülkemizde niyet edilen ulusal katkı beyanını otuz Eylül, Eylül iki bin on beş tarihinde Sözleşme Sekreteryası'na sunarak anlaşma kapsamındaki ilk adımını atmıştır. Ülkemiz iklim rejiminde de genel itibariyle yapıcı rol üstlenmiştir. Gelişmekte olan bir ülke olarak kendi imkanları ile küresel bir mücadelede var olabilmek için uyum ve azaltım eylemlerini gerçekleştirmeye devam ediyor. Üstelik tarihi sorumluluğu sadece binde altı olmasına rağmen bu çalışmaları yürütüyor, kendi vatandaşımız için ve kendi doğamız için.
İklim değişikliği sadece bir ülkeyi, bir bölgeyi etkilemiyor. Yakın zamanda yaşanan hadiselerde gördük ki gelişmiş veya gelişmemiş olmak fark etmiyor. Zira iklim değişikliği bu konuda bir ayrıma gitmiyor. Dolayısıyla bu çerçevede dünyadaki gelişmeleri takip etmek ve onlarla uyumlu hareket etmek de kaçınılmaz. Bu konuda öne çıkan uygulamalardan birisini Avrupa Birliği'nde görüyoruz. Birlik, Paris Antlaşması'nın yüzyılın ortasına doğru sıcaklık artışını sanayi öncesi döneme kıyasla artı bir buçuk derece hedefine uyumlu iklim değişikliği politikaları ülkemiz tarafından yakından takip edilmekte ve desteklenmektedir. Desteklenmektedir. Yeni dünyada eksenler kayıyor. Bundan sonraki yeni küresel aktörlerin hedeflerini gerçekleştirebilmelerinin odağında Paris Antlaşması yer alıyor. Ülkemizin iki bin elli üç nötr karbon hedefi var ve hiç kuşkusuz bu hedefe ulaşmak için yeni ve güçlü bir yol haritasına ihtiyacımız olacak. Bu vizyon çerçevesinde kurum ve kuruluşlarımızın aktif ve koordineli çalışmaları ile hedefe ulaşılmasında bazı düzenlemeler gerekmekte. Örneğin İklim Kanunu Gazi Meclisimizin takdiriyle ivedi bir şekilde meclisinden, meclisin onayından geçirmeliyiz. Keza büyük bir etkileşim içerisinde bulunduğumuz Avrupa'nın yeni kalkınma hamlesi olan Yeşil Mutabakatı çerçevesinde ileriki günlerde ihracatımızın önünde engel teşkil edebilecek sınırda karbon düzenlemesine karşı kendi ulusal emisyon ticaret sistemini kurma hazırlıklarının devam etmesi, yine çevre ve iklim başlığı altında temiz üretim, çevre etiket ve sıfır atık projesi ile kaynak verimliliğinin artırılması, büyümemizi bu itibarla kaynaktan bağımsız kılan döngüsel ekonomi modeline geçiş için çalışmaların yürütülmesi. Sürdürülebilir ulaşım araçlarına yönelik sıfır emisyon, sıfır kirlilik mottosu ile üç bin kilometre bisiklet ve üç bin kilometre yürüyüş yolu hedefine ulaşmak için yapılan çalışmalar. Elektrikli scooterların trafikte kullanımı için yasal düzenlemeyi hep birlikte bu meclisten oy birliğiyle geçirmiş olmamız ülkemiz adına umut veren adımlar olarak görülmelidir. Tüm, tüm bu gelişmeler iki bin elli üç yolunda güçlü bir potansiyelimizin varlığına işaret ediyor. İklim değişikliği gelecek nesillere bırakılamayacak kadar ciddi bir sorun Ve mücadele kaçınılmaz. Paris Anlaşması'nın imzalanması ile ülkemiz bugünden sonra yapılacak tüm müzakere süreçlerinde gözlemci olarak değil, söz sahibi olarak yerini alacak. Paris Anlaşması'nın meclisten geçmesiyle küresel rekabetçiliğimiz artacak ve yeşil finansmana da erişimimiz kolaylaşacak. Bu itibarla bu anlaşmaya taraf olmamızı destekliyor. iki bin elli üç net sıfır emisyonlu daha sağlıklı bir yolla inşa etmek üzere üstümüze düşeni yapacağımızı yineliyor. Emek veren tüm kurum, kuruluş ve temsilcilerimize teşekkür ediyor. Kanun teklifimizin hayırlı olmasını diliyor ve Gazi Meclisimi saygıyla selamlıyorum.